Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Mehmet arkadaşımıza misafir olduk. Kısmetse bugün kuşu izleyeceğiz. Hazırladığı bir tane eke var.
Tamam hangisidir?
Kapıdaki.
Ha bu mavi.
Ha bu kapının önündekidir değil mi?
Evet. Kapının üstünde de.
Kapının üstündeki.
Evet, kapının üstündeki mavi.
He. Çıkar kuşları, yavaş yavaş çıkar. Diğerleri kalkmıyor değil mi? He?
Öyle normalde şey etmesen kalmıyor mu?
Ya kuşu kaldırmaya çalışırken de kalkmıyorlar he.
O uçun biraz şeytandır o uç.
Hangisi de ben?
Uçurdu lan.
He.
O boynu koyu olanı. Ha yem var ya.
Yem arayan. Dur onlar gitsin.
Yemin üstündekidir.
Yok. Benim de kapıyı koyu olanı.
E hadi uçur. Hep nasıl uçuruyorsan sen aynı şekilde uçur. Bakalım hele. De, sana dedim kalkmıyorlar dedin, yok. bir, iki, üç. Sonu vurdu.
He.
Dört taklalı bir kalkış sergiledi. Alan çok kötü. Çok dar. Yani ev alanı hiç yok. Gördüğünüz bu üç metreye kuş.
Teller nedir ma'am?
Hı?
Bu üç metreye geldi mi geldi.
Teller nedir?
Gelmedi mi sıkıntı.
Ya şey için ya.
Ha?
Bakalım hele, alanı çok dar. Kümes. Şurada şöyle bir kümes var. Devamında böyle bir
Orta sekeni?
O zaman
odunluk var. Damın bu tarafını görüyorsunuz zaten. Yani alan çok dar arkadaşlar.
Alan çok dardır arkadaş.
Alan çok dar.
Ha yani burada bir mucizedir ha abi.
Yani burada burada bir kuşu oynatıp buraya düşürebilmek, yani ben kanaatimce o kuş çok kaliteli, üst düzey, hedef hakimiyeti çok yüksek bir kuş olması lazım ki böyle bir alana gelip oyun yapıp insin yani.
Ana.
Yani helal olsun. Bugün izleyeceğiz. Bakalım hele. Dediklerim gibi var mıymış?
Kuşun kalkış saati on iki kırk sekiz.
Kaç?
on iki kırk sekiz.
on iki kırk sekizde kuş kalktı. Bakalım ne kadar gezecek, kaç tane sefer yapacak, hep beraber göreceğiz.
beş,
altı, yedi, sekiz, on, on bir.
yedi, dokuz, on, bir, on bir tane taklayla.
Aferin. on bir takla yirmi metre vardı.
Ha.
Dur geldi. üç, dört, altı tane. Güneş vurdu, ben görmedim. İşte yine üstten patladı. Kuş oynadı ya, ondan dolayı ya. Şimdi tahtalarını...
tahtalarını. Hı.
Aferin. iki, üç, dört, beş, beş tane.
İnişe
İnişe geldi, inmedi.
İnişi çok çok güzel.
Mama var da o şey.
Çok terse gidiyor. Çok bu arka gibi. Hmm.